Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Gördüğünüz gibi Tiguan Life aracımız. Daha önce bu aracımıza LLumar cam filmi, seramik kaplama, stek kaput filmi uygulamıştık. Şu anda da aracımız Tiguan Life ön panjur kromlarımızı uyguladık. Gördüğünüz gibi panjur kromlarımız, tampon kromlarımız ve aynı şekilde arka difüzörümüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Birlik Oto kalitesine uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Tüm Tiguan Life kullanıcılarını bekliyoruz.